Merhaba, ben YouVizyon'dan Erdem. Bu videoda e, trigonometrik ifadelerin kuvvetlerini aldığımız zaman onları nasıl integralleyeceğimizi göreceğiz. Bakalım kosinüs küp iki x'in integrali nedir demiş. E, gördüğünüz gibi kosinüsün bir kuvvet, üçüncü kuvvetini almış. Bu yedi de olabilirdi. Yani daha yüksek kuvvetler de olabilirdi ama e, onlar da yine benzer şekilde çözülüyor. Bu sorularda nasıl yöntem kullanıyoruz? Bildiğimiz trigonometrik eşitliklerden yararlanmaya çalışıyoruz diyelim. Ee, onu nasıl yapacağız? Şimdi bakalım. Öncelikle şu iki x'ten kurtulalım. Ee, nasıl kurtulacağız? U diyelim. Ee, iki x eşittir u olsun. O zaman dx yani diferansiyel bulmak için her tarafın türevini alacaktık, değil mi? Çünkü değişken değiştirdiğimiz zaman şu dx'i de du'ya çevirmemiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi. O zaman her tarafın türevini alalım. Solda ne kalıyor? iki çarpı dx kalıyor. Sağda ne kalıyor? Sadece du. O zaman yeni integral şu. İntegral e, kosinüs küp çarpı içinde ne vardı? iki x vardı ama biz onu neye çevirdik? U'ya. Çarpı dx. Peki dx'i şurada yalnız bırakırsak ne olur? Du bölü iki olur. Du bölü iki. Şimdi şu bir bölü iki dışarı atıyorum. Şuradaki bir bölü iki çarpı integral kosinüs küp u çarpı du. Şimdi artık integrale başlayabiliriz. Hangi trigonometrik eşitliği biliyoruz? Kosinüsle ilgili olarak. Bir yarım açı falan biliyoruz, değil mi? Bir de hem kosinüsü hem de sinüsü içeren bir e, trigonometrik eşitlik biliyoruz. O da neydi? Sinüs e, kare x artı kosinüs kare x eşittir bir. Bunu bu soruda nasıl kullanacağız? Bu kosinüs küpü kosinüs kare ve kosinüs olarak parçalayacağız ve kosinüs kare yerine bir eksi sinüs kare yazacağız. Yani kosinüs kare x, sinüsü karşıya attığımızı düşünelim. Sinüs kare x. Peki bir bölü iki çarpı integral kosinüs kare u çarpı kosinüs u çarpı du, değil mi? Şuradaki kosinüs kare u yerine bir eksi sinüs kare u yazacağız.
Şurada yazayım. bir bölü iki çarpı bir eksi sinüs kare u çarpı kosinüs u çarpı du. Bu kosinüsü e, parantez içinde dağıtıyorum. Yani bir ve sinüs kare u ile çarpacağız. Şuraya geçeyim. bir bölü iki çarpı e, dağıtınca şu integraller geliyor. Kosinüs u çarpı du eksi kosinüs u çarpı sinüs kare u çarpı du. Değil mi? Ee, şu eksiği de integrali dağıttım. Ve hepsini beraber yazdım. Şimdi bu iki integrali yaparsak soru bitecek. Ve en sonunda da u yerine iki x yazmayı unutmayacağız. Şimdi şu integral basit bir integral. Kosinüs u'nun integrali nedir? Tabii ki sinüs u'dur. Basit bir şekilde. Peki şuraya nasıl çözeceğiz? Burada, burada da değişken değiştirme uygulayabiliriz tabii ki. Sinüse işte e, a deriz, değil mi? Şurada da türevi var. O yüzden sinüsü a demek uygun olur. E, ama bu yolu uzatır. Burada daha çok görerek bir e, integral almayı deneyelim. Bakın hem sinüs kare u var, hem sinüsün türevi var ve du var. O zaman bu ifade sinüs küp u bölü üçün türevi e, olurmuş şu ifade. Alın şunun türevini. üç başa düşer, üçler götürür. Ne kalır? Sinüs kare u. Ve yanına ne yazacağız? Türevini. Kosinüs u. Var mı? Var. Aynen. Bu yolla e, şu integrali görerek yapmayı e, denedik ve oldu. Hani değişken değiştirmeli yolu uzatacaktık. Şimdi, şimdi de konuşarak uzattım ama kendi kendimize yaparken bu yol e, gayet pratik oluyor. Başında da ne vardı? bir bölü iki vardı. E, bir bölü iki içeri dağıtayım. bir bölü iki çarpı sinüs u eksi bir bölü altı çarpı sinüs e, küp u. Ve e, bu belirsiz bir integral, sınırları yok. O yüzden artı c sabiti yazmayı unutmayalım. Mesela bu sabiti içeride yazsaydım e, burada yine c olarak kalacaktı. Çünkü c'yi mesela iki ile üç ile çarpıp ya da beş ile altı ile bölmek hiçbir şey değiştirmez. O sabittir yine. Bu tüm sabitler yerine geçer arkadaşlar. Unutmayalım.
Ee, integral bitti. Ama neyi unutmayacaktık? U yerine iki x yazmayı. Çünkü bize integral x e, değişkeninden sorulmuş. E, u neydi? U iki x'ti. O zaman integral kosinüs küp iki x dx bu integral neye eşitmiş? bir bölü iki çarpı sinüs iki x eksi bir bölü altı çarpı sinüs a, küp iki x artı sabite eşitmiş. Soru böyle. Üzeri yedi de olsaydı e, kosinüs üzeri altı ve kosinüsü ayıracaktık. Şurada kare ayırdık. O zaman altı ile bir ayıracaktık. altıya bir olarak. Yine şurayı yazacaktık. Üzeri sadece işte üç olacaktı. Sadece biraz daha uzayacaktı. Bundan çok bir farkı yok. Üssün derecesinin artması. Böyle arkadaşlar, teşekkürler.